Seviyor sevmiyor da aşk kadar heyecan da günden güne artıyor. Şimdilerde işler de duygular da biraz karışık. Bu hafta Dizi TV izleyicileri için yapımın setine gittik ve neler olup bittiğini sizin için gözlemledik.
Seviyor sevmiyor da şu sıralar heyecan dorukta. Herkes gerçeklerin ortaya çıkacağını merakla bekliyor. Güzel oyuncu Sevil Uyar'ın da kadrosuna dahil olduğu yapımın çekimleri ise tam gaz devam ediyor.
Deli doluyum aslında ben. Bana ne derlerse desinler. Bir de sen karıştırmasan beni
Çekim arasında röportaj yaptığımız Sevil Uyar'dan ileriye yönelik tüyolar alıyoruz. Omzuna Tuna'nın dövmesini yaptıran bu gizemli kadın işleri karıştıracak gibi gözüküyor.
Ayça benim karakterimin ismi. Karakterim saplantılı bir karakter, obsesif. Tuna'ya geliyor, Gölge'ye. Gölge'ye hayranlığı var ve gerçekten çok seviyor. Bu şekilde ilerleyecek. Biraz takıntılı, kafaya takıyor. Biraz hafif de psikopatlık hasta ruhu da var. Belli etmiyor ilk bölümlerde.
Korkuyordum. Çünkü insanlar zaman zaman çıkmaz yollara girerler ve fark etmezler. Orada öyle uzun süre kalırlar ki kör olurlar. Çıkmaz bir yola girmekten korkuyordum.
Güzel oyuncunun Seviyor Sevmiyor'daki ilk sahnesi büyük etki yarattı. Biz de Sevil Uyar'a bu konudaki hislerini sorduk.
Herkes onu <laughs> söylüyor. Çok dikkat çekmiş. Valla güzel bir sahneydi. Ben de okurken heyecanlandım. Güzel de sete geldim, içeri giriyorum o bölümde sahneyi çekerken dergi çalışanların her biri böyle dönüp bana bakıyor. Kendimi Marilyn Monroe gibi hissettim <laughs> bir anda. <laughs> Böyle bakıyorlar ya da Adriana Lima gibi. Güzel bir sahneydi. Havalı havalı yürüdüm. Zaten podyumlardan alışığım catwalk yürüyüşlerine. Hiç zorlanmadım da. Güzeldi. <laughs> Keşke hep öyle sahneler olsa. <laughs> Merhabalar, Asena Hanım'a bakmıştım.
Etkileyici sahnelerden konuşunca aklımıza bu akşamki bölümün tanıtımında gördüğümüz ve Yiğit'in gerçekleri öğrendiği an geliyor. Biraz tüy almak istediğimiz Gökhan Alkan bizi piyanonun başında oldukça dertli karşılıyor.
Sevgilim nerede? Ben neredeyim? Tamam abi. <laughs>
Şaka bir yana gerçekten çok heyecanlı bir bölüm olacak gibi.
Gerçekten de bir dönüm noktası. Fakat nasıl dönüşüm, nasıl bir dönüm olur, nereye dönecek onu bilmiyorum. Ama ben Yiğit Balcı'ya yakıştırdığım dönüm. Çünkü ben Yiğit Balcı'yı gerçekten de sete geldiğimde benle bütün olan bir Adam olarak görüyorum, yaşıyorum, hissediyorum. Onun duygularını hissediyorum. O haykırış Yiğit Balcı'nın bir seçimiydi.
Ben İrem, İrem Gündal.
Peki Yiğit Balcı uzun zamandır kandırıldığını öğrenince acaba neler olacak?
Bence o enerji boşalmasından sonra Yiğit Balcı'nın artık dimdik ayakta durup bu insanlardan bunu neden yaptıklarının hesabını sorması lazım. Bu benim kendi düşüncem. Ama Yiğit Balcı gibi bir adam kötülük yapamaz. Birilerinin belki canını sıkabilir ama denizine kıyamaz diye tahmin ediyorum. Öyle düşünüyorum ben. Yani öyle arzuluyorum. Öyle ilerlemesini arzuluyorum.
Seni sevmediğini biliyorsun. Hatta kimi sevdiğini de sen söyledin bana.
Sevgilimden uzak dur.
Ne pahasına olursa olsun bunun için sonuna kadar mücadele edeceğim. Gerekirse bekleyeceğim. Ama savaşımdan vazgeçmeyeceğim.
Hikayede yaşanan gerginlikler bir yana ekip sette oldukça uyumlu bir şekilde çalışıyor. Yapıma yeni dahil olan Sevil Uyar da kadroyla çoktan kaynaşmış gibi görünüyor.
Vallahi hiç zorlanmadım. Çok sıcak bir ekiple karşılaştım. Gerçekten ama bunu büyük bir samimiyetle söylüyorum. Sanki dizinin ilk bölümünden beri oynuyormuşum gibi bir hava var sette.
Hoş geldin hayatıma.
Ekip çok iyi. Oyuncu arkadaşlarla uyumum da iyi. Bir sorun yaşamadım, bir problem yaşamadım. Hocamızla çok iyi, iki ekip çalışılıyor. Hocalarla da aram iyi. Rahatım ben yani, bilmiyorum. Keyifliyim, memnunum. Umarım güzel güzel devam ederiz ilerleyen bölümlerde de.
Kıpır kıpır duygular başımda
Seviyor sevmiyor'la ilgili merak ettiğiniz her şey Dizi TV'de.
Kalbim.